Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanında zil bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım. Videomuza like atalım. Videonun altına <clears throat> yorum yapalım arkadaşlar. Kanalımıza teşekkür ederim arkadaşlar. Bu sizlere yeni bir yasa geldi arkadaşlar. Sosyal medyalar arkadaşlar yeni düzenleme gelirse düzenleme olacak. Gelmezse YouTube ya sosyal medyalar ya kısıtlanacak yapan arkadaşlar. YouTube arkadaşlar, bizim Türk YouTuber'larımız var arkadaşlar. Onlar para kazanıyor. O arkadaşlar para kazandığından dolayı devlete para ödüyor arkadaşlar. YouTube kolay kolay kapanmaz arkadaşlar. Vergi devlete ödediğinden dolayı kapanmaz. Ama Facebook kapanır mı kapanmaz mı onu bilemiyorum arkadaşlar. Onu bilemiyorum. Onu Facebook kurucusu bilir arkadaşlar. Instagram kapanır mı kapanmaz mı onu da bilmiyorum. Onu da Instagram kurucusu bilir. Twitter kapanır mı kapanmaz mı onu da Twitter kurucusu bilir. TikTok kapanır mı kapanmaz mı onu Twitter, TikTok kurucusu bilir arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kapanmaz arkadaşlar. Vergi ödediğinden dolayı YouTube biraz kapatmazlar. Ama öbürleri kapatır mı kapatmaz mı bilemem arkadaşlar. Evet, ilerleyen zamanda gene haberler gelirse size bilgilendireceğim arkadaşlar. Sizleri bilgilendireceğim sosyal medya hakkında arkadaşlar. Evet, YouTube'a kapanmaz arkadaşlar. YouTube kapanmaz arkadaşlar. Göndermiş olabilirler ama YouTube kapanmaz çünkü vergi ödüyor arkadaşlar. YouTube hiçbir zaman şekilde kapanmayacak. Evet, kapanmamasını istiyorsanız altına yorum yapın arkadaşlar. Yorum yapınız arkadaşlar. Ve beğeniniz arkadaşlar. Kapanmasını istemiyorsanız beğen atalım arkadaşlar. Altına yorum yapalım ki kapanmamasını belirgin hale getirmiş olalım arkadaşlar. Belirgin hale getirmiş olalım arkadaşlar. Videoyu yükler yüklemez izleyin arkadaşlar. Beğeniniz arkadaşlar. Yoruma aboneniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz Bir dahaki videomuz, bir dahaki gün eğer bu video izlenirse bir dahaki gün video atarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. Çok çok selam, çok selam arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. İyi günler.